XTB'den herkese merhaba. Evet, bakır fiyatlarının görünümüne baktığımız zaman Çin ekonomisinden gelen yetersiz talep ile fiyatın düşüşünün hızlandığını gözlemliyoruz. Bakır ETF'lerine yatırım yapan risk fonlarının bakır alış pozisyonlarını %8 azaltmasıyla beraber bakır fiyatlarında gerilemenin tetiklendiğini söyleyebiliriz. Çin ekonomisine giren nakit akışı da Temmuz ayında azalma gösterdi. Bu durum Çin ekonomisinde yine bir durgunluk söylentisini gündeme getirdi. Önümüzdeki dönemde Çin ekonomisinde bir hareketlilik olacak mı olmayacak mı yakından takip edilebilir. Devletin yaptığı inşaat ve emlak teşvikleri yine de bakır talebini arttırmaya yetmiyor. Bundan dolayı bakır 6939-6970 seviyelerini direnç olarak deneyebilir. Destek seviyeleri ise 6828-6779 seviyeleri takip edilebilir. Çin ekonomisindeki güçsüz durum bakıra olan talebi ciddi şekilde etkilemeye devam ediyor. Bu durum önümüzdeki dönemde bakır emtiyasının fiyatında daha da düşmelere sebep olabilir. Herkese iyi günler.